A K P'nin Öcalan'la hazırladığı bölücü anayasaya ve Türk milleti kavramının anayasadan çıkarılmasına İzmirli hukukçulardan sert tepki geldi. Hukukçular yurttaşlara da bölücü anayasaya geçit vermeyin çağrısı yaptı.
Türk milleti kavramını yok edecek bir güç dünyada yoktur. Gerekirse biz emperyalizme doksan sekiz yıl önce gösterdiğimiz tepkiyi ya da verdiğimiz dersi tekrar Türk milleti verir.
İzmirli avukatlar bölünme anayasası çalışmalarına tepkili.
Büyük Önder Atatürk, Türk milletinin ne olduğunu, Türk milleti kavramının ne olduğunu onlara çok iyi bir ders vererek, emperyalistleri ülkelerine geri göndererek cevabını verdi. Bugün bu çalışmaları yapanlara da gene de Türk milleti, Türkiye'de yaşayan insanlar cevap verecektir diye düşünüyorum.
Şundan hiçbir kuşkumuz yok. Millet bu bölünme anayasasını kesinlikle kabul etmeyecektir. E, tarihin çöplüğüne yırtıp atacaktır.
Türk milletini Türk Türkiye'de yapılan bir anayasadan çıkartmaya kalkmak düşünülebilecek en son şeydir.
Cumhuriyet'in temel niteliklerini, Türk kimliğini, e, Cumhuriyet devrimlerini ortadan kaldırmaya yönelik bir anayasa olarak görüyorum.
Anayasayı değiştirmek, cumhuriyeti değiştirmek çabalarıdır. Bu da teşebbüs derecesinde kalacaktır. Bunu başaramayacaklar.
Sadece A K P'nin düşüncesi olduğunu e, düşünmüyorum doğrusu. Bu özellikle Amerika'nın, emperyal ülkelerin A K P'ye dayattığı bir istek.
Türk sözcüğüne karşı bir alerjileri var. Neden olduğunu hala anlayabilmiş değilim. Ama Türkiye Cumhuriyeti'nde bir anayasa yapılacaksa Türk milletini asla kaldıramazlar.
Avukatların yurttaşlara bir de çağrısı var.
Türk halkının buna böyle bir anayasa yapmasına fırsat vermiyor.